Tarım arazisi olmayan kovanlıklardan, etrafında yol olmayan, asfalt olmayan, dolayısıyla egzoz gazına, kirliliğe maruz kalmayan yaylalardan, tertemiz yaylalardan mis gibi, bakın mis gibi, çiçek gibi çiçek balı gönderiyoruz sizlere. Kurban olayım ya. Şuna bir bakın kıymetli izleyicilerimiz. İşte bunu alacaksınız. Gönül rahatlığıyla evde çoluk çocuk bütün aile göndermiyoruz sizlere. Dünya markası Afya'dan helal sertifikalı bal gönderiyoruz. Kaç kavanoz? Tamı tamına 3 kavanoz. Her bir kavanozda 850 gram bal var. Bakın şurada yazıyor zaten. Her bir kavanozda net 850 gram bal var kıymetli izleyicilerimiz. Yani toplamda 3 kavanozu topladığınız zaman 2550 gram yapıyor. Yani 2,5 kilo süzme çiçek balı alıyorsunuz. Ekrandaki fiyatı görüyorsunuz. Bakın bu bir tanıtım ve lansman.